Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Yeni tanıyanlar vardır belki aranızda. Bugün yeni almış olduğum led tripodumu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi kurulumuna geçelim birlikte. Şimdi açamıyorum şimdi. İlk önce bunu açtık. Sıra geldi sopasını açmaya. Ee, ben bunu Trendyol'dan sipariş verdim. Kaç T L'ye aldım? Yaklaşık yüz liraya aldım. Çünkü alalı üç haftayı geçti. Hızlı geldi. dört günde geldi. Ama ben kurulumunu daha yeni yapıyorum. Sırf video çekmek için <laughs> yeni yapıyorum. Çıktı. Yes. Tamam. Şimdi nasıl kuracağımıza bakalım. <laughs> O, o değil de şimdi bozuk çıksa iade süresi geçecek. Ben niye böyle bir aptallık yaptım bilmiyorum. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Şöyle bir sopası çıktı. Çok uzun değilmiş ama. Ya da ayarlanıyor mu ne? Ha, böyle mi yani? Wow. Şöyle şöyle kuralım. Şuraya sıkıyorsunuz galiba. Hı. Burası okey. Aa, burası da uzuyormuş. Ben bu kadar düşünmemiştim. <laughs> Uygun fiyatta aldığım için dedim kötü bir şey çıkar diye düşündüm. Şimdi ee, burası nereye takılıyor peki? Biraz indirelim. Siz de görün. Mantığını. <laughs> Kurulumunu hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? Böyle olamaz herhalde ama bu kesinlikle şuraya bir yere takılır yani. Sen böyle mi? Değil. Şöyle mi? Şöyle değil misin? Böyle değil.
Böyle değil, böyle değil. Bence bunun şöyle bir mantığı var. Nasıl bir mantığı var? Hiç anlayamam hiç. Bunun kullanma kılavuzu çıkmadı. Ben o kadar övdüm bu satıcıyı. Neden? Vallahi yok. Kullanma kılavuzu yok yani içerisinde. Arkasında yazıyor mu? Yazmıyor. Evet, kullanma kılavuzunu bulamadım. Ama çareler tükenmez. Hemen bir <laughs> kurulum videosu izledim. <laughs> Kurulum videosu izledim ve hemen çözdüm. Şimdi daha demin düşünmüştüm aslında ama <laughs> cesaret edememiştim yani. Bunu neden buraya koyarlar bilmiyorum. Şunu çıkartıyoruz buradan. Daha sonrasında şunu buraya takıyoruz. Şunu bir sabitleyeyim ben ilk önce. Çünkü bu sıla düşüp duracak. Bence okey. Hı. Şunu da sabitleyeyim. Bunların hepsi gevşek çünkü. Okey. Şimdi daha demin şöyle bir kablo çıkmıştı. Şu telefon tutacağın orasına biraz sıkı bastırarak, çünkü böyle daha demin çıkmıyordu ama şimdi çıktı. Şunu şöyle bastırıyorsunuz. Sonra burasını çıkartamıyorsun. Evet. Burası şu arkasındaki gösterebiliyor muyum? Şurasına takılacak şimdi. Yani bunun için gerçekten hiçbir fikrim yok. Biraz sıkıntı. Ha, bu da kolaymış be. Ama telefon çok saçma değil mi? Böyle durması. Telefon durduğunda mı acaba şey yapacak? Şöyle. Boyunu biraz küçültelim mi senin? Hı. Şurası biraz havada kaldı. Ben bunun mantığını hala çözemedim. Evet, çözemedim. Tamam, şimdi telefonumuzu takalım ve ışığı deneyelim. Şu anki ışığım benim normal odamda aldığım doğal ışık.
Evet. Bir şey kalmadı. Başlıyoruz. Eğer ki telefonumu takamazsam zaten ben ışığı böyle de kullanırım herhalde. Oho, çok tatlı. Sarı ışık da var. Oo. Aha, hiç pişman olmayacağım. Ay, çok mutlu oldum. Tamam. Bir de şey deneyelim mi? Ha, bu az herhalde. Bu sarı ışık. Işık bir de telefonu oraya takayım, bir de öyle Arkadaşlar şunu fark ettim.
Arkadaşlar
Ee, ben tuşlara <laughs> bakmadan bastığım için anlayamadım o sırada. Şimdi ışığı böyle kısabiliyorsun. Bu en kısık ayarı. Bu en yüksek ayarı. İstersen böyle bir ışık var. İstersen sarı ışık var. İstersen de beyaz bir ışık var. Ben çok beğendim. Yani aldığıma hiç pişman olmadım. Sadece e, takarken şu telefonu taktığımız yer biraz böyle ne derler? Demiri, yaylı demiri oluyor. O demiri biraz şey oldu. Böyle çıkacak gibi inşallah çıkmaz. Ama çıksa da kullanırım yani, bu şekilde sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.